Merhaba sevgili ikizler.
Selamlar sevgili ikizler, nasılsınız?
Evet sevgili ikizler, güzel bir yıla giriş yapıyoruz sizin adınıza.
Yeni yılınız kutlu olsun. iki bin on üç mutluluk, sevgiyle beraber yeni güneşler sizin adınıza doğsun.
Ee, ikizler yeni yıla yine Jüpiter'in desteğiyle giriyorlar ve yirmi altı Mayıs'a kadar e, Jüpiter ikizlerde olacak. E, aşk hayatları, iş hayatları, kazançları bu yıl özellikle kazançları, para, e, parasal gelirleri yılın ikinci yarısı daha da artacak. Çünkü Jüpiter yengeçe geçerek ikinci evinden ikizleri desteklemeye başlayacak. E, dolayısıyla zaten ikizler bir süredir bu yılda e, hayatlarında önemli gelişmeler yaşamışlardı. Bu, bu yılda, önümüzdeki yılda devam edecek. Günlük hayatları, beslenme, sağlık alanlarında da yeni düzenlemeler olabilir. Hayatlarında yeni yapılandırmalar olabilir. Özellikle yirmi beş Mayıs'ı ikili ilişkiler ve evlilik bakımından e, güzel başlangıçlar olabilir değil mi? yirmi beş Mayıs tutulmasıyla birlikte.
Bence favori bir dönem yirmi beş Mayıs'ta Güneş ile Jüpiter'in burada desteği var zaten.
Hı hı hı.
Dikkat ederseniz yirmi dokuz Mayıs'taki Güneş Jüpiter'in kavuşum değeri o, o yirmi beş Mayıs'taki tutulma döngüsüyle birleşiyor.
Evet, evet.
Pek çok ikizler burcu hayatlarının aşkıyla karşılaşacak bu yıl. Sevgi ve aşkı her yönüyle yaşayacak. Şimdi doğum haritanızda eğer Jüpiter retro değilse, Jüpiter ileri hareketteyse bu yıl ve önümüzdeki yıl hayatınızın en güzel iki yılı olarak görünmekte. Burada bazı avantajlı dönemlerimiz var. Şimdi bunlardan
Aşk için en iyi günleri söyleyelim isterim.
mesela aşk için en güzel dönemler dokuz Mayıs üç Haziran.
Aşk için. Evet.
dokuz Mayıs üç Haziran yeni tanışmalar, yeni aşklar, yeni ilişkiler ki yirmi beş Nisan'dan itibaren başlayacak bir dönem bu. Böyle bir yapıya sahip. Bu bazen gezegen açısı yirmi altı Haziran'a kadar devam ettiği için biraz gecikebiliyor.
Hı hı.
Bazı ikizler burcunda olabiliyor. Çünkü burada genel konuşuyoruz. Doğum haritanıza baksak tam gününü verebiliriz.
Evet.
Ama yirmi dokuz Mayıs dört Haziran arası favorim.
yirmi dokuz Mayıs da çok güzel. Evet.
Jüpiter'le Venüs'ün kavuşumu var.
Evet.
yirmi beş Mayıs tutulumuyla beraber ben ikizlerin bu baharda ciddi aşk ve sevgi ilişkileriyle karşılaşacağını düşünüyorum. İşte yirmi üç Ocak var bir, yedi Şubat var. Buralarda da küçük bazı hareketlenmeler olabilir genel olarak.
Hı hı.
Ama iş ve kariyere baktığımızda iş ve kariyer Şubat ayından itibaren aktifleşiyor.
Hı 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 hı.
Şubat ayının yaklaşık olarak yirmi beşinden sonra yaklaşık yirmi Mart'a kadar oraya sürecek bir dönem var. İş ve kariyerle ilgili olumlu bazı değişmeler var. Yani Jüpiter'i genel olarak iyi görüyorum ben. Aşk hayatı ile ilgili bir de Kasım da önemli onlar için.
Bir de e, Mars'ın ikizlerde olacağı otuz bir Mayıs on üç Temmuz ara, arasındaki dönemde Jüpiter'le Mars'ın da orada bir kavuşumu olacak. Yani e, o dönem Haziran, Haziran'ın ayı, Haziran ayı gerçekten ikizler için çok yoğun.
Evet. Haziran ayı zaten yılın en iyi aylarından biri.
Evet, bu yıl.
Yani iki bin on üçün en iyi ayı diye bana sorduğunuzda Haziran'dır.
Hı hı
En keyifli ayı, çünkü Jüpiter, Venüs, Mars gökyüzünde birbirlerine öpücükler gönderip birbirlerine sevgi dolu ışınlarını sağa sola doğru yansıtmaktalar. Gökyüzünde dans var diyorum ben size. Bunun da yeryüzündeki mutluluğu inşallah sizlerle olacak. Ayrıntıları duymak, ayrıntıları görmek, ayrıntıları bizlerle paylaşmak isterseniz sosyal paylaşım platformumuz bilinç okulu nokta com'a bekliyoruz. Yılın geneli iyi ama tabii ki bazı haftalarda sorunlar, sıkıntılar olabilir. Onları da haftalık yorumlarla hep beraber çözmeye çalışacağız.
Hoşça kalın.
Sevgiler.